Evet. Tekrar merhaba arkadaşlar. Merhaba dinleyici ve izleyici kitlemizin güzel insanları. Tekrar Cemil Meriç sohbetlerimize ilk kitabı olan Saint-Simon, İlk Sosyolog, İlk Sosyalist isimli kitabıyla devam edeceğiz. Saint-Simon, Cemil Meriç'in İstanbul Üniversitesi'nde Edebiyat Fakültesi Sosyoloji bölümünde verdiği derslerden esnasında gündeminde olan bir Fransız sosyolog. Cemil Meriç'e göre çağ Saint-Simon'la başlamaktadır diyor. Saint-Simon için hem endüstri devriminin ideoloğudur hem de sosyalizmin diyor. Hem akıl hem gönül. Saint-Simon kutupları ahenkleştiren adamdı diyor. Zirveleri ve uçurumlarıyla büyük ve bütün Fransa bir zelzeleden çıkmıştı. Yakılan şatoların, devrilen kiliselerin harabeleri ortasında yeni bir dünya kurmak. Aydını bekleyen vazife böylesine güç, böylesine şumurlu idi. Biz de bir fetret dönemini yaşıyorduk. Mazinin değerleri alt üst olmuş, yeni bir değerler levhası kurulamamıştı diyor. Şimdi <clears throat> bunu Cemil Meriç okumaya başladığım zaman bu ülke kitabıyla zaten başlı başına bir dünya. Burada da Fransa'nın bir zelzeleden çıkmışlığını, yani Fransız devrimi döneminde yaşanan yıkımları anlatıyor. Toplumsal ve ekonomik, sosyolojik olarak dağılan ve yeniden kurulan, yeniden inşa edilen bir süreci anlatıyor Saint-Simon. <clears throat> Bunu Cemil Meriç'in diliyle eğer bizim şu anki mevcut ülkemizde yaşanılan sürece baktığımızda hakikaten bunu yani diyor ya, devrimin sonrası diyor, Fransa'sına benziyorduk. Devrimin sonrası Fransa'sına o dönemde benzerken hala şu anda bakın, yani Cemil Meriç'in bu kitabı kaleme almaya başladığı, yani yayınlandığı tarih itibariyle <clears throat> Saint-Simon 1967'de yayınlanıyor bildiğim kadarıyla. 1967'den bugüne kadar baktığımızda ülkede İşte 60'taki ihtilal ve sonrasında yaşananlar, devamında 80 ihtilali, 72 muhtırası falan filan, yani her 10 yılda bir yaşanılan kademeli yıkım. Ve sonrasında 15 Temmuz 2016'da bu yıkımı zirvede <clears throat> tamamladı. O güne kadar ki ülkenin üstesinden gelmeye çalışan bir güruh. Ülkemizin kör düğümlerini çözmek için diyor 19. asrın en ansiklopedik kafasından faydalanamaz mıydık? Evet. Biz bu Cemil Meriç dünyasından eğer kendi ülkemizi, daha aslında Cemil Meriç gibi birçok aydınımız var ama benim baktığım pencere biraz daha aslında kolayına kaçıyorum. Yani çünkü o kadar çok yaftalanabiliyorsunuz ki, gerçi Cemil Meriç'i de yaftalamak isterlerse, yani Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin son döneminde tanıyan bir yazar olmasıyla da dünyası ve dünyaya bakışı, ilme bakışı, dünya insanlara bakışı değişmiş bir gözleri görmeyen, hakikaten gönül gözüyle dünyayı çok iyi değerlendirebilen, dünya insanlarını değerlendirebilen bir insan. Saint-Simon ilk sosyolog, ilk sosyalist, toplumun dertlerine çare arayan bir aydının Batı düşüncesine, daha doğrusu düşünceye uzanışıdır. Bunu Kırk Ambar'da yazıyor. Kırk Ambar kitabında 1980 sayfa 451'de bahsediyor. Burada Saint-Simon'u değerlendirirken topluma bakışını, toplumun yeniden Fransız devrimiyle birlikte kurulan ve yeniden inşa edilen bir toplumun nelere olması gerektiğini ve nelere dikkat edilmesi gerektiğine baktığınızda bugün günümüz itibariyle de hakikaten çok önemli bir noktayı göz önüne sermiş bulunuyor. Şimdi Saint-Simon doktrininin açıklanmasını burada bir irdelemek istiyorum. Saint-Simon'un doktrinin açıklanması 1924'te yazdığı, kaleme aldığı. Bir toplumu bir araya getirip yeniden örgütlemek kabiliyeti ancak insanlığın geleceğiyle geçmişi arasındaki bağı yakalayabilen ve böylece hatıralarıyla ümitlerini bağdaştırabilen, başka bir deyişle geleneklerle geleceğe yönelik projeler arasında bir köprü kurup herkesin özlemleriyle beklentilerine cevap verebilen insanlara özgü bir yetenektir. Bakın, bu doktrin o kadar çok önemli ki, yani bir toplumun bir araya getirip yeniden örgütlenme kabiliyeti diyor bakın.
15 Temmuz 2016 öncesinde başladı ama sonrasında cadı avı başlattığınız cadı avının bugünkü geldiği noktaya bir bakar mısınız? Şimdi Cemil Meriç'ten günümüz siyasetine girdik ama ayırmak mümkün değil yani. Çünkü Türkiye'deki aydın kesim olarak geçinen, Türkiye'nin aydınıyız, biz toplumun önde gelen aydınlarıyız diyen bir kesim, bugün saray rejimi ve saraydaki diğer soytarılarla beraber onların bütün yaptıklarına çanak tuttular. Sonunda ne oldu bu başladıkları cadı avı? 15 Temmuz 2016 itibariyle başlattıkları cadı avını sonunda CHP'liler ve yandaşlarıyla, bütün belediye başkanlarıyla, tabi bu işin içerisinde başka noktalar var. Onun daha sonra siyasi pencereden değerlendirme yaparken değerlendirmek istiyorum. Olay nereye geldi bakın. Şimdi siz karının kocayı, kocanın kadını, çocuklarının anasını babasını, anasının babasının çocukları, kızlarını, eşlerini, dostlarını, arkadaşlarını, sevgililerini, her türlü insan grubunu ötekileştirip ve birbirleriyle birbirine düşürmek için mücadele eden bir rejimin bugün geldiği son noktada <clears throat> toplumun en önünde biz aydın kesimiyiz, toplumun beyaz Türklerin <clears throat> bembeyazlarıyız, akıyız, beyazıyız, bizim hiçbir lekemiz yok diyenler bugün gördük ne hale düştüler. Bakın, cemaat kavramının sosyolojik ve toplumsal psikoloji veya toplumsal sosyoloji anlamında baktığınızda ailelerin, bireylerin ve toplumun küçük ve küçükten büyüğe doğru sıralanışında cemiyetin ve camianın ve cemaatlerin ne kadar önem arz ettiğini Doğu toplumundan ziyade, Doğu toplumunda tabii ki çok önemli bunlar ama bunu Batı kültürünün, Batı demokrasisinin içerisinde bunun ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlıyorsunuz. Batı'nın gelişmişlik düzeyini, bakın biraz önce Fransız devrimi sonrasındaki Saint-Simon'un tarafından kaleme alınmış doktrinini okudum size. Doktrinden küçük bir kesit okudum. Bir toplumu bir araya getirip yeniden örgütleme kabiliyetinden bahsediyor. Siz bu kabiliyeti dağıtıyorsunuz. Ancak insanlığın geleceğiyle geçmişi arasındaki bağı yakalayabilen Geçmişiyle geleceği arasındaki bağı yakalayabilen. Bugün sizin cemaat dediğiniz, yaftaladığınız, o dört kelimeyle söylediğiniz, bana göre faşist Erdoğan terör örgütü olan FETÖ açılımını içerisinde nasıl boğulduğunuzu göreceksiniz. Bu insanlar toplumun geçmişiyle geleceğini bir bütün halinde barıştırmaya çalışan insanlardı. Ben bunu birçok noktada, Türkiye'nin birçok yerinde görev yaparken şahit oldum ve gördüm. Zaman zaman Doğu'da görev yaparken Diyarbakır'da bu okuma salonları ile ilgili bizim devlet tarafından yani görevlendirilip bunların bu okuma salonlarının yakılıp yıkılmasını engellemek amacıyla tedbirler aldığımızı aşikardır. Böylece hatıralarıyla ümitlerini bağdaştırabilen, başka bir deyişle geleneklerle geleceğe yönelik projeler arasında bir köprü kurup herkesin özlemleriyle beklentilerine cevap verebilen insanlara özgü bir yetenektir diyor bakın. İnsanlara özgü diyor. İnsan olmayanlara demiyor. İnsan olabilen, insanlığa hizmet etme düşüncesi ve gayesi olan insanlar için kaleme alınmış bir doktrin ve Saint-Simon yani Fransız devrimi sonrası bir sosyolog tarafından kaleme alınan doktrinden bahsediyor Cemil Meriç. Saint-Simon ilk sosyolog, ilk sosyalist kitabında bahsetti. Şimdi ki zaten biliyorsunuzdur yani Sorbonne Üniversitesi'nde Türkiye'den kaç tane yani yaşı bildiğim kadarıyla Nurettin Topçu Sorbonne Üniversitesi'nden mezun olanlardan birisi. <sighs> Saint-Simon tarafından diyor doktrinin yani bu kaleme aldığı doktrinin her şeyden önce bir felsefe olduğunu, bir insan sevgisi bilimi olduğunu, buna yeni bir din de diyebiliriz şeklinde değerlendirmeler tabi tutuluyor o dönemdeki ilim ve bilim adamları tarafından. Şakirtlere göre diyor tarihte, sosyal bilimlerde, felsefede, geçmiş tecrübelerin ışığı altında insana geleceği gösterebilmeli, o zamana kadar gerçekleştirilmiş ilerlemeleri ve gerçekleştirilebilecekleri gözler önüne sermeli, insan emeğini yüceltmeli, çalışmayı asıl bir amaç olarak sunmalı, İnsanoğlunun çektiği ızdırapların sonunda mutlaka bir ödüle kavuşacağını vurgulamalı diyor. Yani Saint-Simon Doktrininin açıklamasını diyor bölümünde şakirtlerin şu coşkulu çağrısıyla son buluyor. Yani bu şakirt dediğiniz Saint Simon'un kaleme aldığı doktrinde not edilen bir şey. Yani burada cemaatteki şakirtlerden bahsetmiyor. Bu geri zekalı güruh öyle anlarsa. Sizler ki insanlığın mutluluğundan başka bir şey düşünmüyorsunuz. Sizler ki insanoğlunu zincirlerinden kurtarmak, ona özgürlüğünü vermek istiyorsunuz. Elbette şiddetin sona ereceğini haykıran insanlığın ahlaki, fizik ve entelektüel geleceğinin mükemmelleşmesi amacıyla toplumun yeni baştan örgütleneceğini söyleyen, bunun için de doğuma bağlı bütün ayrıcalıkların istisnasız kalkacağını, herkesin kabiliyetine göre toplumda bir yeri olacağını ve eserlerine göre ödüllendirilebileceğini müjdeleyen Saint Simon'u nasıl sevmezsin? İnsanlık için hayal ettiğimiz gelecek böyle bir gelecek değil miydi diyor. Şimdi cemaatin Türkiye'deki felsefesine baktınız mı? Ne kadar örtüşüyor değil mi? Yani beni FETÖ'cü ilan ettiniz ya sizin tabirinizle. Biz de bu süreçte yani cemaatçi olmasan bile cemaatçi oluyorsun zaten otomatik olarak. Bazı Kemalist Atatürkçülerden, bu barış akademisyenlerinden ihraç edilenlerle beraber İzmir'de bir ortamda karşılaştığımda onlara tanıştığımızda, onlarla birlikte tanıştığımızda KHK'lı olduklarını söylediler. Ben de tabii daha bana sormamıştı. Yani FETÖ'cüsünüz siz dedim. Yok yok biz FETÖ'cü değiliz falan dediler, böyle bir paniklediler. Dedim ben de KHK'lıyım. Ama ben FETÖ'cüyüm dedim. Sizin deyiminizle. Nasıl yani? Siz bana FETÖ'cü diyorsunuz. Siz şimdi FETÖ'cü olmayı kabul etmiyorsunuz. Yani bu KHK'lı olanların hepsini FETÖ'den ihraç etmediler mi yani? Biz barış akademisyenlerindeniz. Lan siktirin gidin. <laughs> Ya bu kadar. Ya tövbe estağfurullah ya tövbe. Yani hakikaten yani bu kendini aydın hisseden, aydınız biz, bu toplumun önde gelen insanlarıyız. Affedersin, bokunda boncuk olanlar bunlar. İnsanlık bir için hayal ettiğimiz gelecek böyle bir gelecek değil mi diyor. Neden insanoğlu kastları köleliği, derebeyliklerini ve serflerini tarihe gömdü? Ahlaksızlığın, cehaletin, yeteneksizliğin egemen olduğu bir yönetime neden baş kaldırdı? Neden 18 yüzyıl boyunca eserlerine göre ödüllendirilmeyi bekledi ümitle? Neden zamanla kan dökmeden nefret etti? Kan dökmeden nefret etti. Yavaş yavaş silahlarını terk etti. Bugün bakın PKK bile silahlarını terk etmek için uğraşmıyor. Artık dünyanın başka bir dönüm noktasına, sürece girdiğini çok açık ve net anlatıyoruz. Yani Fransız devrimi sonrası değil demek ki. Sizin 15 Temmuz devrimi sonrası yapılan <laughs> dünyanın ve ülkenin geleceğini siz şekillendiriyorsunuz demek ki. Burada soru işareti parantez içinde. Evet. İleriye doğru bir aşama, her aşama, her seferinde insana ve tüm halklara sevgi, bilim ve zenginlik dolu, evrensel ve barışçıl bir birlik vaat ediyordu da ondan. Amaç her seferinde sevginin, bilimin ve zenginliğin biraz daha artacağı bir dünya yaratmaktı da ondan. İnsanlara umutlarının aldatıcı olmadığını, babalarımızın peşinde koştukları tutku dolu hayallerin çok geçmeden gerçek olacağını ilk kez müjdeleyen Saint Simon'a ve onu bizde tanıştıran Cemil Meriç'e buradan selam olsun. Selam olsun insanlığın geleceğin için kalem oynatan, dil döken, ter döken, kalemleriyle, düşünceleriyle, fikirleriyle insanların geleceğini aydınlatan Saint-Simon ve bunun benzeri Cemil Meriç ve akabinde Üstad Hazretleri, Üstad Bediüzzaman ve devamında bugünün barışçıl dünyasına emek sarf eden, yakın zamanda rahmetli olan Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye de buradan rahmet diliyor ve şükranlarımızı sunuyoruz. Buradan hakikaten insanlığın geleceğine, geleceği için mücadele edenlere ve onun için mücadele etmek için kendimizi her gün daha iyi yetiştirmek için evlatlarımıza ve geleceğimize katacağımız bu katma değeri, bu düşünceleri, bu iklimi, bu fikri, bu güzellikleri sunmak için çaba sarf etmeliyiz. Hürmetle, saygıyla, muhabbetle bütün kitap dostlarını, duygu ve düşüncesinde insanlığı besleyen, insanlığı hayal eden, insanlığın geleceği için emek sarf edenlere şükranlarımı sunuyorum. Buradan muhabbetle yad ediyorum. Hoşça kalın, muhabbetle kalın.